Merhaba sevgili Sektörel Başarı programı izleyicileri. Sektörler arası Türkiye yolculuğumuza Ege'nin incisi İzmir'den devam ediyoruz efendim. Buca'ya geldik sizler için Galericiler sitesinde bulunan Royal Center Otomotiv'e konuk olduk. Yanımızda firmanın sahibi Sayın Doğan Kurt bulunuyor. Şimdi çalışmaları hakkında kendisinden bilgiler alacağız sizler için. Merhaba.
Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sizi biraz tanıyalım.
Ee, e, ben Doğan Kurt. Ee, firmamız Otokent'te e, altı aydan beri hizmet vermekte. Buranın e, bu projeyi başlamamızda e, kardeşim Burak Kurt'la beraber alt, yaklaşık bir iki üç yıl öncesinden hayaldi diyelim, gerçek oldu.
Ne güzel, ne mutlu size.
Aynen bu sektörde yeniyiz. Ee, daha kaliteli ve e, hızlı, güvenilir bir hizmet vermek için çalışmaktayız yani.
Peki burada üst segment araçlara mı hizmet veriyorsunuz?
Bizim kapımız herkese açık. Arabasını seven herkese açık. Ee, yani bütçesine göre herkesin aracına bakım yapıyoruz. Koruyoruz, temizliyoruz. Yani bütçeye göre hizmet veriyoruz.
Bakım yapıyoruz, koruyoruz, temizliyoruz dediniz. Biraz açar mısınız bunlar neler?
Evet. Şimdi burası klasik bir oto yıkama değil. Burası detaylı temizlik, pastacıyla, boya koruma, seramik, e, nano seramik uygulamaların yapıldığı bir yer. Aracın e, Motor bakımı da yapılıyor burada. Yani e, sadece bir oto yıkama sektörü olarak akla gelen şey temizlik değil. Bizim burada antibakteriyel temizlik, bakım ve e, periyodik bakımlar falan yapılıyor. Yani dört yüz metrekare bir dükkanımız var. Elimizden geldiğince kaliteli bir hizmet vermek için çalışmaktayız.
O zaman bakım adına otomotivlerimizin her alanda burada hizmeti veriliyor.
Aynen, bekliyoruz.
Evet. Doğan Bey, araç sahipleri için buradan e, yani rutin bakım, e, ne gibi önlemler alsınlar? Bakım önemli tabii ki ama.
Şimdi şöyle bir şey, e, araç sadece dışarıdan temizlenmez. Aracın biz burada motorunu da yıkıyoruz, altını da yıkıyoruz. Antibakteriyel temizlik de yapıyoruz. Zaten şu an gündemimizde virüs salgınları var. Yani araç içi temizlik çok önemli. İnsanlar ailesini taşıyor. Aracında araç sadece bir yerden bir yere götürmüyor insanları.
Hatta bebeklerini taşı.
Yani ailesini taşıyor insanlar. Biz burada antibakteriyel temizlik yapıyoruz. Ve arabasını e, hobi olarak ilgilenen, seven, beğenen herkese yardımcı oluyoruz burada. Arabasını güzelleştiriyoruz.
Peki ne kadar sıklıkla yapılmalı bu temizlik?
Yani periyodik olarak altı ayda bir bu uygulanmalı. Çünkü e, sadece klasik bir oto yıkama, hani araç yıkamada bu yani yüzeysel olarak temizleniyor. Yani altı ayda bir, bir kışlık bakım, bir yazlık bakım yaparsak çok rahatlıkla e, aracımızı uzun yıllar sürebiliriz, kullanabiliriz.
Kesinlikle doğru. Biz de size katılıyoruz efendim. Ee, başta size ve ekibinize başarılarınızın devamı diliyoruz.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Evet sevgili araç sahipleri, Royal Center'ın farkıyla bir an önce araçlarınızı getirin. E, sağlığımız için de önemli bu. Şimdilik hoşça kalın efendim.